Biz kendim de şu anda
Tabii ki öğretmenlik gerçekten çok kutsal bir meslek. Öğretmenlerimi ben çok seviyorum. Bir de öğretmenin emeklisi olmadığına inanan birisiyim.
Öğretmenler Günü münasebetiyle değerli öğretmenlerimizin huzurunda sizlerle olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Kıymetli hocalarımın ellerinden hürmetle öpüyorum. Bilgiyi alabileceğimiz kaynaklar çoğaldı. Ama öğretmenin yerini hiçbir şey tutmaz. Allah böyle gençlere ışık olan, rehber olan, hatta hayat boyu destek olan öğretmenlerimizden razı olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Alemin keyfi yerinde yine maşallah.